Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lydsto'nun R1 akıllı robot süpürgesinin detaylı bir şekilde incelemesini gerçekleştireceğiz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak kutu açılışımızla başlayalım. Akıllı robot süpürgemiz beraberinde toz toplama ünitesiyle geliyor. Bu toz toplama ünitesinin olması süpürgeyi diğer akıllı robot süpürgelerinden ayırıyor. Bunu ilerleyen dakikalarda daha detaylı inceleyeceğiz. Bunun dışında toz torbaları, paspas aparatı, tek kullanımlık bezler, temizlik fırçası, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Süpürgenin ebatlarına şöyle bir baktığımızda 35 cm eni, 10 cm yüksekliği, 35 cm derinliği ve 2,5 kilogram kadar ağırlığa sahip. Bilindiği üzere robot süpürgeler toz hazneleriyle gelir ve bu hazne dolduğu zaman içinin açılıp boşaltılması gerekir. Tam da bu kısımda Lydsto R1 ayrıcalık sunmuş. Beraberinde gelen toz toplama ünitesi sayesinde haznesini otomatik olarak boşaltacaktır. 3 litre kapasiteli toz torbasını haznenin içerisine yerleştirmeniz yeterli. Böylece sık sık haznesini boşaltmak zorunda kalmayacaksınız. Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Ayrıca bu alan şarj istasyonu olarak da kullanılıyor. Süpürgenin toz haznesinin kapasitesi 250 ml. Haznenin sağ tarafında su deposu için kapakçığı bulunuyor. Üst kısmındaki çentik yapılı kısımdan da toz haznesinin içine ve HEPA filtresine erişebiliyoruz. Döner yapılı ana fırçamızı robotun alt tarafına yerleştirilmiş. Devamında bir adet kenar süpürme fırçası ve tekerleklerini görüyoruz. Arka tarafında da toz toplama ve şarj ünitesi için bağlantı noktaları bulunuyor. Diğer detaylarımız için akıllı robotumuzun uygulaması olan Lydsto'yu indirmekle başlıyoruz. İndirdikten sonra üyelik oluşturmamız gerekiyor. Bu uygulamayla süpürgenin kullanım detaylarını görebiliyor, çeşitli komutlar vererek kullanabiliyoruz. İlk çalıştırmada önceliği bir haritalandırma olacaktır. 2700 Pascal emiş gücüne sahip olan süpürgemiz LDS lazer navigasyon sisteminin 2.0 sürümünü ve L-Smart 5.0 algoritmasını kullanıyor. 360 derece tarama açısı ve 8 derece tarama mesafesiyle saniyede 2300 kez çevresini tarar. Süpürgemizin toz temizliğinin yanı sıra paspas yapma özelliği de var ve otomatik olarak halı tanıma özelliğini de taşıyor. Böylece halı üzerinde olduğunu algıladığı anda gücünü maksimuma alarak paspas modundan otomatik olarak çıkıyor.
Robotumuzun çoklu haritalandırma özelliği de bulunuyor ve 3 farklı haritayı aynı anda bünyesinde barındırıyor. Böylelikle birden fazla kata sahip evlerde tek seferde haritalandırma yapar, düşmeyi önleyici sensörüyle de hiçbir tereddüt yaşamazsınız. Robotumuzu uygulama üzerinden detaylandıracak olursak, ses ve ses düzeyinden istediğiniz ses düzeyini ve istediğiniz konuşma dilini buradan tercih edebilirsiniz. Alan temizliği seçeneğiyle evinizin belirli bir bölgesini sabit nokta temizliği ile o an kirlenen bir noktayı temizlemesi için komut verebiliyorsunuz. Bölümlü alan temizliği ile de haritada işaretlediğiniz belli bir alanın temizliğini yapabilmeniz mümkün. Temizlik esnasında kaç metrekare alanın ne kadar sürede temizlendiğini ve kalan şarj seviyesini de takip edebilirsiniz. Mod ayarı özelliğiyle de 4 kademeli olan emiş gücünü buradan seçebilir. Silme suyu miktarını da 3 kademeli olarak belirleyebilirsiniz. Sağ üst kısımdaki 3 çizginin olduğu yere baktığımızda zaman ayırmalı temizlik moduyla istediğiniz günlerde ve saatlerde istediğiniz modu ve bölgeyi seçerek önceden temizlik planlaması yapabilirsiniz. Uzaktan kumanda özelliğiyle de robot tamamen sizin yönlendirmelerinizle hareket ediyor olacak. İkinci temizleme ve kenarları takip eden temizlik seçeneklerinden istediğinizi aktif edebilirsiniz. Rahatsız etmeyi moduyla da süpürgenin çalışmasını istemediğiniz zaman aralıklarını belirleyebilirsiniz. Cihaz paylaşım seçeneğiyle de evinizdeki diğer kullanıcıların e-postalarını tanımlamalarıyla süpürgeyi yönetmesi sağlanır. Ayrıca basınç artırmayı aktive edebilir, toz toplama kapasitesini belirleyebilir, haritayı sıfırlayabilirsiniz. Ürün kılavuzuyla da teknik bilgilere ulaşabilir, geçmiş temizlik kayıtlarını da görebiliyorsunuz. Sarf malzemelerinin bakımı menüsünden de cihaza ait parçaların sağlık durumuna erişebilirsiniz. Cihazımız 5200 mAh'lik bataryaya sahip, 2,5 saatte tam şarj olabiliyor ve bu şarjı 180 dakikalık bir kullanım sunuyor. Şarjın azalması durumunda otomatik olarak şarj ünitesine giderek kendini şarj moduna alacaktır. Şarjın yeterli seviyeye gelmesiyle temizliğe kaldığı yerden devam edecektir.
Cihazı genel olarak değerlendirecek olursak tam anlamıyla sizleri memnun edebilecek performansta olduğunu söyleyebilirim. Genel görünümü, hızlı haritalandırma oluşturması, güçlü emiş gücü ve en önemlisi toz toplama ünitesiyle oldukça başarılı bir akıllı robot. Sizler de bu seviyelerde bir robot süpürge arıyorsanız Lydsto'nun R1 akıllı robot süpürgesini gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.